Demokrasi ve İnsan Hakları Ada Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz on dört cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. Demokrasi ve İnsan Hakları Ada Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz on dört cevabı bir. Kendisiyle barışık olan insanların toplumsal barışa yaptığı katkılara örnekler veriniz. Cevap: kendisiyle barışık olan insanların çevresindeki insanlara iyi davranır, kavgacı olmaz, uyumlu bir insan olur. Bu şekilde toplumsal barışa katkı sağlamış olurlar. İkinci savaşları çıkaranların ve sürdürenlerin kendileriyle barışık olmadıklarını söyleyebilir miyiz? Neden? Cevap: savaşları çıkaranlar ve sürdürenler kendileriyle barışık değillerdir. Bu tür insanlar toplumsal barışı da zedelerler. Demokrasi ve İnsan Hakları Ada Matbaacılık Ders Kitabı sayfa yüz on dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.